Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber mega kutu açacağız. Diyeceksiniz ki videoyu niye böyle çekiyorsun? Programla niye çekmiyorsun diyeceksiniz. Telefonumu değiştirdiğim için bir sıkıntı yaşıyorum. Maalesef ona da bakacağız, bakalım nasıl olacak. Video kaydı alıyorum ama sesim biraz tuhaf çıkıyor. Neyse, bugün sizlerle beraber mega kutu açacağız ve Brawl Stars'ta gördüğünüz üzere. Bayağı da bir iki haftadır video atmıyorduk. Şöyle bunu bekliyordum zaten, mega kumbaranın, ay mega kutunun gelmesini. Gördüğünüz üzere mega kutu geldi, gördüğünüz üzere ücretsiz bir şekilde. Açacağız bakalım. Açmadan önce siz de videoyu beğenmeyi, kanala da hala abone değilseniz de abone de olmayı da unutmayın. Şöyle hemen açayım bakalım. En son ne zaman oldu? Abi yemin ederim özlemişim lan mega kutu açmayı. Hadi açıyorum, hadi bakalım kaç yazacak. Oo, 10 yazdı ya lan. Ananı satayım. 2 tane taş verdi. Abi karakter mi geliyor? Uy, 7 7 de yanıyor. Oy. Abi böyle çok güzel bir şey gelecek derken o kostüm geldi. O böyle bir kostüm mü varmış? Hala yanıyor, gördünüz mü? Bak hala yanıyor, bak bak. Bak hala yanıyor bak. Hala yanıyor. Abi böyle bir şey yok. Hemen şunları al diyeyim abi. Ve o ikinci karakter kostüm geliyor. Karakter geliyor zannettim bir an. Hemen ikincisini de şöyle hemen şöyle şimdiye basıyorum ve yine bir tane şey geliyor. Abi bu ne böyle? Oy. Oy bu nasıl bir oy lan, bunlar nasıl bir kostüm lan böyle? Aa, bir tane simge verdi. Oyuncu simgesi. Şöyle biraz netleşsin. Bir daha basıyorum ve o oy. Ananın bilmem ne yani. Bu ne abi? Bir sürü şey çıkardık ya lan. Oha. Bayağı bir şey çıkardık ama ha. Bir şey söyleyeyim mi? Neyse şimdi öteki hesabımıza gireceğiz. Evet, şu an kendi hesabıma girdim. Evet, şimdi devam ediyoruz. Şimdi hemen ikinci mega kumbaramızı açalım. Mega kumbara diyorum bu arada, mega kutu. Hemen şöyle hızlı bir şekilde açalım. Bakın bu sefer kaç yazacak. Açıyorum. 4 yazdı kendi hesabımda. Kötü oldu biraz. 5 taş verdi. Yazmadı bir şey. Simge verdi. Neyse hemen öteki hesabımıza geçelim. Evet, şimdi ikinci hesabımızdayız. Şimdi hemen ikinci hesabımızda da hemen açıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Aha 3 de yandı direkt. Hadi açıyorum. Oo, kostüm çıktı. Oo, bir kostüm daha çıktı.
Oo, çok güzel. Hemen öteki hesabımıza gidelim. Hemen şimdi öteki hesabımızı da açıyoruz. Hemen bakalım, bir tane daha açalım. Şöyle açtık, 4 yazdı. Bu kötü oldu biraz. Az önce 10 yazmıştı. Çok güzeldi ya. Ve bir tane taş verdi ve o rozete bak. Neyse, umarım video hoşunuza gider. Bakın bir hesapta da. Neyse, ben en iyisi burada videoyu bitireyim. Gördüğünüz üzere mega kutu açtık. Umarım video hoşunuza gider. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Haydi görüşürüz.